İnsan hep böyle zamanlarda sorguluyor kendini. Yine ölümün kıyısından döndük.
Sen niye bugün sorguladın Devran? Yaptıklarını mı yoksa yapamadıklarını mı?
Nasıl?
Aslı'yı diyorum oğlum. Konuşmadın ya kızla hala.
Şimdi birdenbire Aslı ne alaka?
Her şey gün gibi ortada kardeşim. Hiç yan yatıp çamura batma. Dökül hadi.
Dökülecek bir şey yok ki Cengiz.
Of! Of! Yeter da. Vallahi yeter. Bak canım kardeşim. Bir gün gelir kendin anlatırsın diye saldım seni. Üstüne varmadım. Ama bak vakti geldi. Ne oğlum senin bu kız olayın? Ha? Niye gidip adam gibi açık açık konuşmuyorsun?
Bunu sen mi soruyorsun Cengiz? Sen Yasemin'le konuşmuşsun da ne olmuş? Bizim sonumuz da aynı olacak. Belli.
Devre. Bak daha önce de söyledim. Benim konuyu kapattık artık. Yeter. Hem sen bizim kıssamızdan niye hisse çıkarıyorsun ki kendine? Herkesin hikayesi kendi gönlünün mürekkebiyle yazılırmış. Allah Allah. Bu kim ya?
Cengiz Yüzbaşım.
Evet.
Ben Yüzbaşı Eylül Çelik.
Yani?
Tanıyamadığınıza göre hafızanız biraz kötü sanırım. Şöyle hatırlatayım, daha bugün ısrarla bana kendinizi bombalattınız.
Ha. Kusura bakmayın. Sakin bir ortam olunca çıkartamadım. Ne oldu ya? Yarım bıraktığınız işi tamamlamak için koordinatları sormaya mı aradınız yoksa?
Aslında işimi yarım bırakmak pek adetim değildir ama kurtulduğunuzu öğrenince geçmiş olsun demek istedim.
Eyvallah. Eksik olmayın.
Gösterdiğiniz kahramanlık takdire şayandı.
Hem kendi adıma hem de arkadaşlarımın adına çok teşekkür ederim. Böyle İstanbul'a falan yolunuz düşerse bir alo deyin ya, tanışmak isteriz.
Aslında bu hafta ortak bir tatbikat için yurt dışına çıkacağım. Öncesinde birkaç gün İstanbul'da olacağım.
E ne güzel tesadüf işte. E ne zaman geliyorsunuz İstanbul'a?
Pazar günü.
Pazar günü. Ha, o zaman söyleyelim de İstanbul'u teyakkuza geçirsinler. Ne olur ne olmaz.
Ha, bizim ölüm meleği yoksa İstanbul'a mı geliyor?
E, o kim?
Bizim timde ya, benim devre. Selim Yüzbaşı. O da tanışmak istiyor sizinle.
Ben de çok isterim.
E o zaman hep beraber güzel bir pazar kahvaltısı yaparız. Ne dersin? Hava yolları ofisine gelince beni ararsın.
Olur, güzel olur.
İyi, anlaştık o zaman.
Anlaştık. Görüşürüz.
Görüşürüz.
Geliyor herhalde ha?
Geliyormuş vallahi.
Vay be Cengiz.
Ulan bizim mesleğin garipliğine bak ya. Millet böyle toplantıda moplantıda kalem kağıt isterken tanışır. Biz yolla bombayı gelsin diye tanışıyoruz.
Özel kuvvetler birader.
<laughs> Allah'ım ya. Ha. Bak bu pazar günü sana da iyi gelecek ha.
Niye?
Ya niyesi var mı oğlum? Gereken Aslı'yı da çağırırsın işte. Sayemde güzel bir pazar günü geçirmiş olursunuz.
Yani iyi olur aslında ama ben şimdi nasıl çağıracağım kızı?
Tamam tamam. Sen karışma. O işi de ben hallederim. Ben çağırırım Aslı'yı. Sen şuradan bana güzel bir kivi söyle bakayım. Pazar günü de kahvaltıları ödersin. Akşamına da güzel bir akşam yemeği.
Eh maşallah. İstersen bir de hamama götürüp kese atayım sana.
Yok ya, gerek yok o kadarına. Tellak tut yeter.
Yok ya, ben atacağım sana keseyi. Kesemi de gör yani.
Yok yok, tellak iyidir.
Atayım atayım.